Çocuklar, evet, dersimiz başlıyor. Dersimiz matematik.
Matematiği hiç sevmem.
Elif, kızım matematiği seveceksin.
Ya matematik çok kötü ama.
Kızım.
Ben hiç çalışmadım ki.
İyi bok yedin kızım ya. Hiç çalışmamış. İyi bok yedin. Allah Allah. Nasıl çalışmadın ya? Ben size bin kere mesaj attım WhatsApp'tan. Bir de Facebook'tan. Bir de Allah bilir nereden. Bir de e, okulda size yazdırdım.
Tek E B A'da, tek E B A'da çalıştım o kadar.
E B A'da da çok bir şey öğrendin.
He, öğrendim.
E niye diyorsun çalışmadım?
Tek E B A'ya çalıştım çünkü.
Allah'ım ya.
E B A'ya çalıştım. Hani o şey, e, o resim videosunu çalışmadım.
Resim videosu derken?
<laughs> Resim, yani resim yapıyorum ki böyle boyumu boyumu onu çalışmadım.
Kızım ya bir dahakine çalış. Çok çok.
Tamam, hiç çalışmam. <laughs>
Kızım. Başlıyoruz.
Tamam,
Hocam ben çok çalıştım. Yüz almazsam valla bozuşuruz hocam. Bozuşuruz yani, bozuşuruz. Kızım sen niye böyle konuşuyorsun? Böyle diyorsun. Hocam benim genim öyle, ne yapabilirim? E, e bak konuştun işte doğru düzgün. Hocam bazı kelimelerde sıkıntı yaşıyorum. Sen hangi ilkokuldan geliyorsun? Burası ortaokul beşinci sınıf. Hangisinden geliyorsun? Hocam ben beş Nisan İlkokulu'ndan geliyorum. Bak ilkokulu dedi ya. İlkokulu.
Kofulu. Kofulu nedir?
Elif sen sus.
Ne? Ne diyor? Ne diyor?
Kızım Ecrin. Hı? Bak bana. Bakıyorum hocam. Kızım git sınav kağıtlarını getir, hadi koş getir koş. Tamam hocam. Tamam hocam. Hocam gideyim getireyim ben en iyisi. Çocuklar arkadaşının sınav kağıtlarını almaya getirdi. Gö, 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 gitti yani. Getirdi derken gitti yani. Siz yani benim dilimden anlamıyorsunuz ya, ben size o kadar dedim yani. Kuyrukla gelmeyin. Tek iki kişi kuyruksuz gelmiş. Allah Allah, şans eseri ya da.
Hocam zaten Ecrin bana demişti kuyruksuz gel.
E kızım kuyruksuz gelseydin. Niye kuyruklu geldin? Bir de şuna bak, masmavi giyinmişsin.
Çünkü ben mavi kızım.
E diğeri de mor kız.
E ne yapayım?
Ama o sarı da giyinmiş. Sen komple mavisin. Ağzının içini saymıyorum bile.
Sinirleniyor diyorsun.
Allah Allah.
Biliyorum baba.
Hocam e, maalesef sınav yarınmış. E, kağıtları daha vermiyorlarmış kimseye. Yani hiçbir okula daha vermiyorlar kağıtları. Sınav yarın mı ya? Aynen hocam, sınav yarın. Tamam kızım, geç otur. Evet çocuklar, konumuz matematik. Tabii biz... Kızım o ne? Kızı nedir böyle miyavlıyor? Ben görmüyorum ama bir miyavlama sesi var. Arkadaşlar size söyleyeyim, bu arada kedi görünmez. O yüzden hocalar ve kimse görmüyor. Sadece Elif görüyor. Yoksa yani kedi yani görmüyorlar. Kızım bu ne? Bu ne ses? Aranızdan biri miyavlıyor mu ben onunla kızayım diye?
Hayır. Pencereden galiba bizim bir kedi miyavlıyor.
Kızım biz yedinci kattayız pardon. Yedi katlı bir okul burası ve biz son kattayız.
Böyle miyavlıyor. <laughs> Böyle bağırıyor.
Kızım valla seni atacağım okuldan ya.
Tamam ya.
Çocuklar herkes ellerini kaldırsın. Çocuklar herkes ellerini kaldırdı değil mi? Evet. Hocam niye sadece ben evet dedim? Kızım çünkü herkes ellerini kaldırsın bakalım kim miyavlıyor. Herkes ağzını da kapatsın.
Ya abla giyin.
Üf, bu iş böyle olmayacak. Birinizi disipline gönderiyorum. Aa, sustular. Çocuklar e, aranızdan birini sınava dahil edeceğim. Hayır.
Hocam hayır. Allah düşüyorum hocam. Sıradan düşüyorum.
Miyav.
Aa. Ay çocuklar ne oluyor? Hocam Allah düştük.
Miyav.
Aha kediyi gördüm, hemen onu alayım. Gel buraya pisi pisi. <laughs> Sen sabahtan beri nedir miyav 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 miyav.
Miyav.
Bir, bir ders işleyemedik. Dırı dırı. Dırı dırı. Dırı da da dırı.
Oley!
Dırı dırı. Dırı dırı. Dırı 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 dırı. Evet çocuklar, okul bitmiştir. Herkes evlerine gidebilir.
Kedim nerede?
Oley, çıkıyoruz.
Kedim nerede?
Aa, kedi burada kaldı. Şu kediyi de alayım bari.
Miyav.
Gel, gel. Isırmaz değil mi? Kuduz değil herhalde.
Miyav.
İnşallah evcildir.
Miyav.
Evcil değil mi?
Ham.
Aa, elim.
Kafamı ısırdı.